Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Microsoft Flight Simulator videosunda sizlerle beraberiz. Bugün Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüzde uçacağız. Uzun zamandır bu uçakla uçmuyorduk. A C E T kaplamasını kullanıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bu uçuşta Ankara'dan kalkıp Antalya'ya uçacağız. Her zamanki yapmış olduğumuz videolar gibi olacak. Önce hazırlık aşaması, pushback, motor çalıştırmadan sonra taksimizi yapıp kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Burada videoyu keseceğim. Daha sonra inişte yine tekrardan görüşeceğiz. Hadi bakalım, ready to fly deyip geçelim kokpitin içerisine. Evet arkadaşlar, kokpit içerisine geçtik. Hemen şöyle üst panele geçelim arkadaşlar. Şimdi şu altıyla geçiyorduk. Evet, bataryalarımızı açtık. Emergency light'ları açtık. Bataryalar bize birazcık, e, enerji verecek birkaç dakikalığına. Hemen A P U'yu başlattım. Sevgili arkadaşlar, hemen şuradan, e, F M C'mize geçelim. Ground Service'ten hemen Ground Power'ımızı isteyelim arkadaşlar. Bunu buradan da isteyebilirsiniz. Tabi tabletin üzerinden bu Ground Operation'dan da isteyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da Connecting yazıyor. Şimdi gelecek. Ve Ground Power'ımız gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Şu ışıklarımızı hemen açalım. Hemen üst panele tekrardan geçiyorum. Şuradan I R S'lerimizi hemen nav konumuna getirip align olmasını bekliyorum. On D C, align, on D C ve align. Evet, e, align oldu arkadaşlar. Window heat'leri açabilirim. Hidrolik pompalarını B pompasını açtım. A pompasını kapattım. A P U bleed'imizi on yaptık ve burada şimdilik işimiz bitti. Şimdi buradan E F B tabletimize geldik. Buradan Request SimBrief'ten diyelim. Gördüğünüz gibi rotamız hemen SimBrief'ten geldi. Departure'ın hemen, e, metarını şuradan şöyle alalım. Tekrardan şimdi, e, F M C'ye geçiyorum sevgili arkadaşlar. F M C and Position Init diyelim. Lima Tango Alpha Charlie. Hangi gate'deydik? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. yüz sekiz numaralı gate'deyiz. yüz sekiz numaralı gate'i buraya girdim ve buraya ekledim. Normalde buradan, e, I R S'lerin birini seçip oraya eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Benim yaptığım gibi yapmayın. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Genelde birbirini tutuyor eğer, e, tam olarak gate numaranızı biliyorsanız. Route yaptık.
Hemen buradan Flight Plan Request diyelim. Bu çok güzel bir özellik oldu. Hemen SimBrief'ten bunu çekiyor arkadaşlar. Select dedik. Tekrardan bastık. Bekliyoruz şimdi rotanın gelmesini. Evet, geldi ve loadladım. Route uplink loading yazıyor. Şimdi rotayı F M C'ye giriyor kendisi. Bekliyoruz girmesini. Evet, girdi ve aktive ettim. Gördüğünüz gibi rotamız buraya geldi. Rotanın bu kadar kısa olduğuna bakmayın. Birazdan bunu düzenleyeceğiz. Departure kısmına geldim. Tabii önce şuradan SimBrief panelimizi güzelce açalım ve şuradan hemen uçuşumuzu seçelim. Ankara kalkışımız yirmi bir right olarak belirlenmiş. Halil bir Delta ayrılışıyla Ankara'dan ayrılıyoruz arkadaşlar. Halil bir Delta gördüğünüz gibi route yaptım. Daha sonra next page yaptık. Herhangi bir arada bir waypoint olmadığından dolayı direkt Hisar'a devam ediyoruz gördüğünüz gibi. O da zaten burada via U P yirmi dokuz diye vermiş. Burası tutuyor. Gayet güzel. Execute yaptım. Tekrardan departure ve arrival sayfasına geldik. Buradan artık iniş yapacağımız pisti seçebiliriz. otuz altı right Romeo seçtik. Hisar bir Alpha ile de, e, varışımızı gerçekleştireceğiz ve execute yaptım. Burada vektör geldi. Bu vektör normalde bizim A T C'nin bize vektör vererek, yani yön vererek, e, bizi yaklaştırması gerekiyor. Ama bugün herhangi bir online platformda olmadığımız için her, e, o yüzden, e, ben direkt oradan şeyi yapacağım. E, yaklaşmayı direkt gerçekleştireceğiz. Tekrardan geldik abi. Payload kısmına geldim. Block fuel'ümüz on üç ton, şey on üç bin librelik bir block fuel'ümüz var. Buraya girdim. Payload'umuza bakalım. yüz yetmiş beş yolcu arkadaşlar. yüz yetmiş beş yolcu. Ee, sekiz bin yedi yüz elli libre bir, e, kargomuz var. Yani şurayı da şurayı üç bin beş yüz libre yapsak, şurayı da beş bin iki yüz libre yapsak tamam, güzel. yüzde doksan üçlük bir doluluk oranıyla, e, kalkışımızı gerçekleştireceğiz, uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Zero fuel weight'i normalde buralardan alabilirsiniz arkadaşlar ama P M D G bize böyle güzel bir yapmış. yüz otuz beş nokta bir çift tıkladığımızda geliyor. Gördüğünüz gibi yüz otuz beş nokta bir. Rezerv yakıtımız iki ton.
Cost indeksimizi on olarak belirledik. Uçuş yüksekliğimiz iki dört sıfır. Execute yaptım. Buradan şimdi naviga-, navigrafı ben açayım. Bir transition altitude'umuza bir bakalım. Sevgili arkadaşlar. Hemen şuradan e, unload yapalım. Import. Buraları tabi göremiyorsunuz şu anda. Şuradan bakalım abi hemen. Bakalım transition altitude'umuz on bin, gayet güzel. Uçuş yüksekliğimizdeki hemen şöyle şu kısma geldim. Uçuş yüksekliğimizdeki hava değerlerini buraya girelim. iki dört sıfır, iki yüz yetmiş altıdan on sekiz knot'lık bir rüzgar söz konusu. Hemen bunu da buraya girdim abi. Dışarısı kaç derece olacakmış? Eksi otuz iki derece. Eksi otuz iki derece. Gördüğünüz gibi. Burada e, şuradan hemen e, bir dakika, bu şey cell temperature'ımızı hesaplattıralım. Performans tool'umuzdan. yirmi bir right. Buradan beş flap'la kalkacağım. Import calculate. Cell temperature'ımız yirmi yedi derece. Tekrardan aşağıya geldim ve cell temperature'ımızı buraya girdim. Daha sonra beş flap. Buradan trimimiz beş elli iki olarak belirlenmiş. Gördüğünüz gibi V bir, V iki ve V rotate hızlarımız bize geldi. yüz kırk sekiz yirmi dört bin feet yükseklikte uçuyoruz. Direkt burayı yirmi dört bine set edebilirim. Çünkü herhangi bir online platformda şu an için uçmuyorum. Evet, yirmi dört bin feet set, flight director'ler on. Hemen buradan bakalım bir e, kalkış akabinde kaç başta uçacağız? iki yüz dört başta uçacağız. iki yüz dokuz başta, pardon. iki yüz dokuz baş headingimizi şuradan set yapalım arkadaşlar. Daha sonra şuraya hektopaskal'a çektim. B'ye bastım. Gördüğünüz gibi barometremizi on yirmi bir olarak ayarladı. Bunlara bastım. Buna bastı, e, pardon. Buna bastık. Terrain radarımızı güzelce açtık. Gayet güzeliz. R T O'ya getirdim arkadaşlar. Evet. Pushback ve startup için şu an için hazırız arkadaşlar. Ve pushback aracımızı A P U'muz gelmiş. Hemen A P U'yu böyle alalım. Bununla artık ihtiyacımız yok. Şuradan hemen Ground Power'dan dediğim gibi başta buradan da yapabilirsiniz. Ee, F M C içerisinden de yapabilirsiniz. Eskiden bu F M C'nin içerisindeydi. Ben oradan alışkın olduğum için ilk başta onu yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi pushback için, e, G S X'ten pushback isteyebiliriz.
Pushback'i bekliyorum. Hatta şöyle garanti yapmamız gerekirse şuradan, e, pardon menü F S Action, şuradan şöyle remote yaptığımız zaman remote yaptığımız zaman kendisi zaten pushback aracını gönderecek ve bütün bağlantılarımızı da şu an için gönderdik. Gördüğünüz gibi merdivenler gitti. Şöyle dışarıdan bir kontrol edelim. Evet, C sekizin azizliğine uğradım şu anda. C sekiz. C sekizin azizliğine uğradım. Evet, C sekiz geliyor şu anda. Evet, kaplama güzel. Hava güzel. Çok güzel bir hava. Umarım güzel manzaralı bir kalkış ve uçuş olacak gibi görünüyor.
Hello, Captain. We are ready for pushback.
Evet. Videoyu fazla uzatmayalım. Pushback ve motor başlatma esnasında tekrardan beraber oluruz. Evet arkadaşlar. Pushback başlıyor. Fuel pump'ları açıyorum arkadaşlar ve iki numaralı motoru çalıştırmaya başlıyoruz. Evet, bu işlemiyor demek ki. Buradan yapacağız. Airbus'un şeyi tam uyumlu olmadığı için böyle uçamıyoruz. yedi yüz otuz yedi ile. Ona bir çözüm bulmamız lazım. Evet, iki numaralı motorumuz, e, şu anda çalışıyor. Diğer taraf çalışıyor şu anda. Burası, evet. Evet, çıt sesini duydum, yukarısı attı ve bir numaralı motoru çalıştırmaya başlayabilirim. N iki rising up. N iki gidiyor. yirmiye kadar bekliyorum. Evet. Bir numaralı motorumuzu da çalıştırdık.
Please set parking brakes. Waiting your confirmation for a good engine start.
Parking brake set. Gönderelim arkadaşı.
Cockpit to ground.
Teşekkürler.
We have a good engine start. You can disconnect.
Evet, motorlarımızı başarıyla arkadaşlar çalıştırdık. Ee, Pist başında tekrardan görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, pist başına geldik. Ee, daha doğrusu left'in başına geldik. Şimdi oradan direkt devam edeceğiz. Hemen şuradan T C A S'imizi falan ayarlayalım arkadaşlar. Bunları ayarladık. Bunları kapattık. Bunları açtık. Bu ışıklarımızı da açtık abi. Yavaş yavaş geçelim. Auto throttle'ımızı açalım. V nav, L nav açık. Yavaş yavaş piste başına gidelim. Burası yirmi, yirmi bir left. Öbür taraf yirmi bir right. Oradan kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Evet. Gelen birisi yok. Pistte birisi yok ve geçebiliriz burayı. Evet, yirmi bir left'i geçtik. Auto throttle disarm dedi. Neden? Buradan şöyle yavaşlayalım. Yavaş yavaş saatimizi de çalıştıralım. Ve pisti ortalayalım şimdi ve kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Ankara'dan ayrılacağız. Evet, yirmi bir right, yani yirmi bir sağ pistinden Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz ile birlikte kalkacağız. Evet, şöyle hizaladık. Şurada gizli bir tuş var biliyorsunuz. M bir tuşu, M bir Toga. Hadi bakalım, iyi uçuşlar olsun. seksen knot'a kadar lövyeyi ileriye doğru itiyorum. Zaten uyarı verecek.
eighty knots.
Checked. Throttle hold. El normalde throttle'da.
V one. Rotate.
Rotation ve deyip Ankara'dan kalkıyoruz. Biraz sollu kalktık ama olsun, yapacak bir şey yok. Kalkamıyorum. Kalk.
Positive rate of climb.
Gear up. Kalkamadım. Ya şimdi bu Airbus joystick'le anca bu kadar oluyor beyler. Yani hemen yorumlarda bizi linç etmeyin. Biraz burun kaldıralım. Evet, autopilot on. Evet, flaplarımızı şöyle yavaş yavaş toplayalım. Flap bir.
Evet, şurada up'a alıyoruz. Flapları topladık. Bunları yapamıyorum. Bundan dolayı yapamıyorum. Normalde bunu ortaya getirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, Ankara'dan e, kalkmış bulunuyoruz. Şöyle hemen kanat kamerasından da görelim. Kanat kamerasından bir türlü göremedik. Göremedik. Yapamıyorum. Beceremiyorum. Beceriksizim. Neyse. İnişte görüşmek üzere diyorum. İnişte e, yaklaştığımızda tekrardan videoyu başlatırız ve inişi hep beraber yapmış oluruz. İyi seyirler tekrardan. Evet arkadaşlar, Antalya'ya geldik. Son yaklaşmaktayız. Şu anda Aspar'a doğru iki bin beş yüz fite alçalarak devam ediyoruz. Şöyle hemen V N V'mizi yine tekrardan çalıştıralım. Gayet güzel. Alçalmamız devam ediyor. I L S'imiz geldi. Gördüğünüz gibi I L S on dört mil var şu anda. Hemen şuradan bir e, flap verelim. Hızımızı yavaş yavaş düşürmeye başlayalım. Flapları buradan veremiyorum çünkü iki iki atıyor. Hatta şuradan ben bir iki arttırabilirim. E, iki iki arttırabiliriz. Evet. Olabilir. Gayet güzel. Dönüşümüzü sağladık. Birazdan Antalya otuz altı right pistini, yani otuz altı sağ pistini hizalayacağız arkadaşlar.
Pardon. Evet, Aspar'a doğru devam ediyoruz. beş millik bir yolumuz var. Akabinde burada localizer'ı alıp kendimizi piste hizalayacağız. Evet arkadaşlar, uçuştan ilgili ya da genel aklınıza simülatörle ilgili, özellikle tekrardan belirteyim, ben gerçek bir pilot değilim, simülatör uçucusuyum, simülatörde uçuyorum. Simülatörlerle ilgili herhangi bir probleminiz varsa Prepar olur, Microsoft Flight Simulator olur, X-Plane olur, onlarla ilgili her türlü sorularınızı sorabilirsiniz yorumlarda, yardımcı olmaya çalışabiliriz. <clears throat> Kanalımda Discord adresimiz var. Discord'a eğer erişiminiz varsa Discord adresimize gelerek oradan da yardım kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Orada da arkadaşlarımız bildikleri kadarıyla size yardımcı olabilirler. Ve ayrıca iki günde bir, e, gün aşırı olarak yayınlarımızı yapıyoruz. yirmi otuzda yine bu kanalda ve TikTok kanalımızda yirmi otuzda ortak yayın olarak ikisini de yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, gelmek isteyenler de yirmi otuzda gelebilirler. Yarın yine yayınımızı yapacağız. Evet, Warlock yakaladık. Gayet güzel. Localizer'ımızı yakaladık. Şuradan hemen şuraya geçelim. Şuradan itibaren alçalmaya F F otuz altıdan sonra alçalmaya, e, başlayacağız sevgili arkadaşlar. Ben şuradan bir flap beş diyelim. Flap beş. Glide path geliyor. Evet. Glide slope yakaladık. Gayet güzel iniyoruz. Şuradan ben bir gear down yapayım. Evet. Tekerleri indirdik. Tekerleri indirdik arkadaşlar. Ya bu flapları buradan zor oluyor böyle de. <clears throat> Bunlara bir, e, şey ayarlamamız lazım. Flap on beş. Flap'ı veriyorum. Sonra hızımı azaltıyorum. Flap geldi. Flap yirmi.
And flap otuz abi, referansa kadar hızımızı çekiyoruz. Ref noktasına kadar çektik. Evet. Alçalma güzel. Varyomuz biraz fazla. Biraz yük-, yüksekte kalmıştık. Kendini toparlayacak şimdi. Auto brake iki. Speed brake arm. Light'larımız açmamışız, unutmuşuz. Pardon, özür dilerim bunun için. Bunları continuous'a getiriyorum arkadaşlar ve yaklaşmaya devam ediyoruz. iki dakika içerisinde Antalya'ya inmiş olacağız inşallah. Bakalım, umarım güzel bir iniş yaparız. Hop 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 hop. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neden flapları flaplarla oynuyorsun sen? Uçak flaplarla oynadı.
One thousand.
Evet, autopilot pilot off. Auto throttle off. Biraz yüksekteyim. Biraz burnu aşağıya doğru verdik. Tamam. Şu anda toparladım. Gayet iyiyim. Biraz yüksek. Gerçi P A P'lerde şu anda iki kırmızı iki beyaz yazıyor. Yani bu stabil yaklaşıyoruz demektir.
Four hundred.
Biraz alçak. Glide Path'e göre alçak diyorum yani. Şu anda P A P'ler yine iyi gidiyor.
Three hundred.
üç yüz checked. Evet. Biraz alçaktayım.
Two hundred.
Burada bekleyen bir şey var.
One hundred.
Biraz alçak geldik.
Approaching minimums.
Continue.
Forty. Thirty. Twenty. Ten.
Evet. Güzel bir iniş. Evet, reverse. Hop. Center line'ı bozmayalım. Bak, flapları topladı. Joystick'te bir sıkıntı var sevgili arkadaşlar. Manual braking. Manual braking ve soldan çıkışımızı sağlayalım. Evet arkadaşlar, Antalya'ya hoş geldiniz. Güzel bir iniş oldu. Gayet stabil bir şekilde yaklaştık ama flapları gördüğünüz gibi arkadaş kendi kendine topladı. O da joystick'ten kaynaklı. Joystick'i bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Ee, diğer videolarda bu şekilde umarım olmaz. Şunu kapatalım. Evet. Pardon, şuradan şey taksi yolundan çıkıyorduk.
T C A S'ı kapattım. Bunları kapat. Bunları kapat. Işıkları kapat. Taksi ışığını aç ve A P U'yu çalıştıralım arkadaşlar. Flight Director'ler off. Güzel. Güzel bir uçuş oldu. Gidip parkımızı yapalım. Soldan çıkışa çıkacağım. Tekrar dediğim gibi yani bu yayında kaç defa, bu yayın diyorum, videoda kaç defa dedim bilmiyorum. Bu joystickler, yani Airbus joystickleri e, Boeing'le birebir uyumlu değil. Airbus'tan birebir uyumlu. Fenix'te herhangi bir sorun yaşamadan uçuyorum ama Boeing'le birebir uyumlu olmadığı için flap ve gaz ayarlarını bir türlü ayarlayamıyorum. O yüzden tam olarak hani e, iniş nasıl oldu onu da bilmiyorum ama güzel geldi bana. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.